Merhaba arkadaşlar, hepinize e, İstanbul'dan selamlar, sevgiler. E, arkadaşlar canlı yayında alışveriş yapan arkadaşlarımızın sepetlerini, sukulentlerini ayırdım. Herkesin sepetlerini tek tek paylaşacağım. Biliyorsunuz ben her zaman sepet fotoğraflarını alışveriş yapan arkadaşlara özelden atıyorum ve e, bu videoyu da çekip YouTube kanalıma yüklüyorum arkadaşlar. Herkes bitkilerini bu şekilde canlı canlı görebiliyor. E, mesela bu iki sepetimiz, e, bir tanesi Hasan Kılıç Bey'in, bir tanesi de eşi Rabia Hanım'ın sepetleri. İkisini birleştirip bir kargo yapacağım. İçindeki bitkiler bu şekilde e, sayılı olarak her şey belli. Kim ne almış burada gözüküyor arkadaşlar. Bu hafta başıma şöyle bir şey geldi. O konuyla ilgili biraz sizlerle e, görüşmek istiyorum. Şöyle ki e, aslında ben e, canlı yayında ya da grubumda, Instagram sayfamda polemik olsun, tatsızlık olsun, böyle şeyler yaşansın hiç istemiyorum. Geçen hafta gönderdiğim bir kargo kolisi vardı arkadaşlar. Neredeyse bir valiz büyüklüğünde, yani bir bavul kadar büyük bir koli. E, canlı yayında bir kişi, benden abla dediğim bir kişi alışveriş yaptı. Daha önce de benden alışveriş yapmış olan bir kişi. Fakat ne hikmetse kendisine gönderdiğim bitkiler hep kırılmış gidiyor. E, nasıl bir tesadüf bilemiyorum. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. E, bir önceki hafta paylaştığım e, sepet videosunda e, bu kişinin bütün bitkileri sepetin içinde, hala kayıtları bende mevcut. Fakat e, kolisinin içinden altı yedi tane bitkinin çıkmadığını söylüyor. Ve e, sonradan bana ilave ettiği iki adet bitki vardı. Bir tanesi Aeonium. E, bu, bu hafta hediye olarak göndereceğim Aeonium'dan arkadaşlar. Sarı on iki santim saksıdaki Aeonium florescens ve Kalanchoe auricula. Bunları arkadaşlar canlı yayında satın aldı ve ücretini yatırmamıştı. üç yüz lira. E, o üç yüz lira e, yatırılmadığı halde e, kargo gittikten sonra Aeonium'un parçalanmış olarak fotoğrafı paylaşıldı ve benden bütün ürünlerin e, parasını geri iade istedi. Kargoyu geri göndereceğini söyledi. E, ben de kargo şirketiyle kargo şirketiyle görüşüp e, acaba paket açıldı mı, içinden hani bitkiler mi alındı diye aklıma geldi. Çünkü ben neleri gönderdiğimden eminim, çok büyük bir koliydi. E, kargo firmasıyla görüştüm. Hatta şahıs bana gidip kargoya şikayette bulunduğunu söyledi ama e, kargo firmasına şikayet için giden hiç kimse olmamış. E, teslim eden kuryeyle görüştüm. Kurye paketin hiçbir şekilde ezilmediğini, açılmadığını, sapasağlam götürüldüğünü ve çok sert, kalın, büyük bir koli olduğunu söyledi.
E, bu kişi beni karalamak için Instagram'da bir paylaşım yapmış arkadaşlar. Ben bitkilerin hepsini gönderdim. Çünkü o kadar büyük kolinin içine sadece üç tane bitki koyup göndermedim. En az altı yedi tane bitki maalesef havaya uçtu. E, buhar oldu, uçtu. Parasını iade istiyor ama e, öyle bir şey maalesef yok. Çünkü ben bitkileri gönderdim arkadaşlar. E, yani bu çok tatsız bir durum. Gerçekten çok tatsız bir durum. E, ben görüyorsunuz bu şekilde herkese sepetlerini paylaşıyorum. Sepette ne varsa tek tek sırayla gidiyorum arkadaşlar. Mesela bunları paketleyeceğim. E, etiketini yazacağım. Defterimden tek tek kontrol edeceğim. Hangi bitkiler gönderilmiş, içinde eksik var mı? Onları tek tek e, renkli kalemle tikleyip e, o şekilde koliyi kapatıp e, etiketini üzerine yapıştırıp herkese öyle gönderiyorum arkadaşlar. Zaten böyle yapmazsam bu işin içinden çıkamam. Şimdi Hasan Bey ve Rabia Hanım'ın sepetinden e, görüntülerimizi gördük. Geldik Emine Hanım'ın e, sepetine. Emine Kılınç Hanım'ın bu şekilde bitkileri var. Hemen bu tarafa geçiyorum. Aa, Deniz Art Yavuz'un şu bitkileri var. Bir Aenium'u, bir tane e, Domingo'su arka tarafta. Şöyle bir e, sedumu. Bu bitkiyi sonradan ilave ettik. Bana mesaj atarak ilave ettirdi. E, yine bir sedumu, böyle bir Peasoskisi ve e, Grapto Baldi, Rundelli. Bu Deniz'in e, sepeti. Hemen bu tarafa geçiyorum. Ahu Ahval, onun sepeti. Şöyle bir Victor hibriti var. E, Sedum Nussbaumerianum, e, Peasoski, bir adet daha Peasoski. E, bu da Sedum Adolfi ve Rundellisi var arkadaşlar. Bu da Deniz arkadaş, Ahu arkadaşımızın sepeti. Hemen bu tarafa geçiyorum. Yağmur Sevinç. İki tane sepeti var Yağmur'un. E, bitkileri şöyle göstereyim neler olduğunu. E, bunları YouTube kanalıma yüklüyorum arkadaşlar. Bunlar elimde hem kayıt olarak kalıyor, kimlere ne göndermişim, hem de sizler rahatlıkla size gelecek olan bitkileri görmüş oluyorsunuz. Şöyle kağıdı da alayım. İçindekiler görünsün. Kaç adet bitki var, ben bunları tek tek sayarak koliliyorum. Çok nadir de olsa arkadaşlar belki bir tane bir bitkiyi e, koymayı unutabiliyorum. Olur insanlık hali, ama onu bir dahaki kargoda e, muhakkak hediyesiyle birlikte fazlasıyla gönderiyorum. Kimsenin hakkına geçmem, bu böyle biline. Ama hakkımı da kimseye yedirmem, bu da böyle biline.
Evet, Nihal e, Karagöz, e, Nihal Hanım WhatsApp'tan sipariş vermişti. Bunlar da onun bitkileri. Pazartesi günü bu bitkilerin hepsi e, kargo ile yola çıkacak. E, bu Melek ablamın bitkileri. Böyle sedumlarımız var. Renk renk. Adolfilerimiz, Melako, Victor Hibrit. Böyle çok güzel bir lilakinası var. Yine bir Melako. E, Echeveria Blue Prince. Hemen bu tarafa geçiyorum. Fatma Musmul'un sepeti. üç tane melakosu var. iki tane küba kekiği var. iki tane böyle sedum e, variegatası var ve bir tane aenium sevda ağacı var Fatma Hanım'ın. Hemen bu tarafa geldim. E, Nesrin Osmanoğlu bir adet aeniumu var. Şöyle sedum, e, Graptosedum Vera Higgins. Bitkiler şöyle görünsün istiyorum. Graptosu, küba kekiği, e, Tradescantia kurdela bitkisi ve bu sedumu var arkadaşlar. Graptosedumu. E, Zeynep Uğurlu arkadaşımızın üç tane bitkisi var. O da WhatsApp'tan ekleme yapacaktı. Arkadaşlar sepetine ekleme yapmak isteyen arkadaşlarımız için e, bu sabah çok erken kalktım ve WhatsApp'a bitkileri yükledim. İsterseniz oradan sepet oluşturup sepetinize ilave yapabilirsiniz. Zeynep Şenol Hanım'ın sepeti, onun bitkileri de bunlar. İnsanları karalamak e, çok kolay değil öyle. Gerçekten hiç kolay değil. Ben bu işe yıllarımı verdim. Yıllardır bu işi yapıyorum. Öyle iki üç bitki için kendime laf söyletmem. Hiç kimse kusura bakmasın. Hemen bu tarafa geçiyorum. Aa, Sevgi Hanım'ın kargosu. Sevgi Acar. İki tane sedum burrito, bir tane böyle sedum burritosu var ikili. E, Krasula lotusu var. Şöyle bir kalanşosu var. Serrana. E, üç tane pulidonisi var. Melakosu var. Echeveria Cimette. Topsy Tower var iki tane. Yine bir kalanşo daha var. Baldimiz var. Aa, şurada arkada Flat variegatası var. E, Sedum Nussbaumerianum ve iki graptosu da burada var. Bu da Sevgi Hanım'ın bitkileri arkadaşlar. Burada bir sepetimiz var. Bunda da iki tane e, yılbaşı çiçeğimiz var. Bir beyaz, bir de somon rengi. E, bu da Gülay Hanım'ın. E, bunlar e, Aydan Hanım'ın olması lazım. Etiketini nereye koymuşum? Aydan Hanım'ın bitkileri.
E, Krasula kordetamız var. Echeveria rosea var. Pardon, Aydan Hanım'ın değil, Bedriye'nin botanik bahçesi. Çok özür dilerim. Bedriye'nin botanik bahçesi. Etiketlerini yazdım ama sepetlerin içine henüz koymadım. Adres etiketlerine. Şöyle bir lipstiğimiz var. Bunların hepsi Bedriye Hanım'ın bitkileri arkadaşlar. Şöyle hepsini tek tek göstereyim. üç adet Lilacina Pink. Ee, böyle burritoları var. Sedum Adolfi, Melako, e, Sedum Joyce Variegata. O gönderdiğim kargonun içinde bu yüz liralık Sedum e, Variegata da vardı. O da buhar olmuş, uçmuş ne hikmetse. Ve benden para iadesi bekleniyor. Daha çok beklenir. Evet, Flat Variegata'mız var. İki tane Tradescantia'mız var. E, Echeveria acaulis, şöyle bir peperomiyamız var. Geyik boynuzu kalanşomuz var. Krasula'nın şöyle özel bir türü var. Tek olan böyle bir e, sukulentimiz var ve Victor hibritimiz var. Bedriye Hanım'ın sepeti bu şekilde arkadaşlar. Hemen geliyorum bu tarafa. Ee, evet, Aydan Hanım'ın bitkileri burada. Bitkiler ağırlıktan yıkılıyor. Sevda ağacımız var. Şöyle adromiskusumuz var. Yine topsimiz var. Küba kekiklerimiz var. İki tane tesbih bitkimiz var. Ee, burada bir tane Gilva redimiz var. Aydan Hanım'ın. Ee, şu bitkiden var. Ee, Purple Pearl. Ee, o gönderdiğim kolinin içinde de arkadaşlar bir tane böyle çiftli purple vardı. Bir tane de üçlü purple vardı. Ve bir tane de e, büyük saksıda on iki santim saksıda e, Letizia vardı. O da buhar olmuş, uçmuş. Üç saksıda öyle buharlaşmış. Ve e, Krasula e, falçata minor vardı. O da buharlaşmış. Ne hikmetse. Bunlar da Aydan Hanımcığımın bitkileri. Kargolanacak, paketlenecek arkadaşlar. Şurada altta e, hemen kasayı kaldırayım. Alttakileri de görelim. Evet, burada da Yiğit Tekin'in bitkileri var. Anneciğine aldığı böyle sedumumuz var. Askılı saksıda, askısı da burada kargonun içinde göndereceğim. Sevda ağacı var. üç tane küba kekiği var. Ee, Sedum Joyce var. Sedum'un diğer bir türü var. Böyle çok güzel cam gibi. Bundan da sadece iki tane kaldı arkadaşlar. Ve e, bu güzel sukulentimiz var. Bunlar da Yiğit Tekin e, kardeşimizin gönderilecek olan kargo sepeti. Taraftan devam ediyorum. E, Elif Tekin'in bitkileri. E, böyle büyük bir letizyamız var.
Bir tane e, Krasula kordetamız var. Onu da Elif Hanım yeni ilave etti. Onu da hemen e, sepetine koydum. Çünkü ilaveleri de hemen sepete koyuyorum ki unutmayayım diye. E, sonradan gelen mesajlarda. Serrana'mız var, Melakomuz var, e, Sedum variegatamız var. Bu e, sedumlarımız var. Graptosedum, Vera Higgins e, ve bu iki tane güzellik var. Şöyle sepeti de bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Hemen bu taraftan devam ediyorum. Aa, Gülşah Doğan arkadaşımızın sepeti. Şöyle onu da çevireyim. Gülşah Doğan arkadaşımızın bitkileri de bunlar arkadaşlar. Ee, ayırtılan numaraları bile kargo paketlerini yapmadan sökmüyorum arkadaşlar. Zaten numaralarla birlikte fotoğraf atıyorum size. Ee, kargo sepetlerinizin fotoğrafını numaralı olarak atıyorum. Bu şekilde Gülşah Doğan arkadaşımızın sepeti. Burada bekleyen Gülsüm'ün güllerinin iki tane bitkisi var. Gülsüm Hanım e, bir haftadan fazladır bitkileriniz bekliyor. Bana dönüş yaparsanız bunların ödemesini yapmıştınız. E, bitkilerin rengi e, kaçmadan göndermek istiyorum. Formları da bozulmasın. Bunlar kimindi? Hoya altmış üç altı yüz otuz yedi iki adet bitkisi var. E, o da sepetine ilave yapacak. Onu bekliyorum. Hemen burada Zeynep Şeker, Zeynep ablanın kolisi var. E, sepeti var. Lipstick, Adromischus, iki tane Vera Higgins, bir tane böyle Purple ve bir tane Gilva Red'i var. E, bu taraftan devam ediyorum. E, Tülin doksan yetmiş üç, Tülin Şahin'in sepeti, bir tane Fred, e, Fred'i var. Böyle bir sedumu var. Adromischus var. Serrana, Lilacina Pink, e, Cotyledon. Şöyle göstereyim. Cotyledon e, papilarisi var. Pulidonis, Blue Prince, Blue Princess, e, Cimettesi var. Şöyle bir e, neydi bu? Serengeti. Yine şöyle bir e, Black Prince'imiz var ve Acaulisi var. Tülin Hanım'ın sepeti de böyle arkadaşlar. Bu da Facebook'tan Ahsen Hanım'ın sepeti.
Ahsen Hanım seyrediyorsa, izliyorsa sevgiler gönderiyorum. E, Sibelus'un e, bir tane Crassula cordeta'sı var burada. Onun dışında hemen şöyle geçiyorum. Seda Sevim Ay. Onun da bitkileri burada. Onu bekletiyorum. Belki ilave yapmak isteyebilir. Ee, şöyle bir kekiği var. Küba kekiği, sevda ağacı var. Ee, böyle sedumu var. Topsy Tower ve Pulidonisi var. Seda Sevim Ay'ın. Evet, alt tarafa geldim. Esin seksen dört yetmiş iki. Esin Hanım'ın da e, böyle güzel bir sedumu var. Sedum variegata. E, rundellisi var. Serengeti, Lilacina Pink, Peasoski, e, burritoları var. Şöyle bir sedumu var, Topsy Tower var, Pulidonis var, Graptosu var ve arkada yine e, burritosu var. Onun bitkileri de Esin Hanım'ın bu şekilde. Zeynep Şahin'in bitkileri. Zeynep Hanım'ın da şöyle bir baldisi var. Sedum variegatası var. E, burrito, Sedum Joyce, e, bir tane acaulisimiz var. İki tane de böyle e, güzel grapto var. Binnur Hanım'ın sepetine geldik. Şöyle Zeynep Hanım'ın sepetini tekrar göstereyim. Binnur Hanım'ın da böyle üçlü bir bitkisi var. Peasoski var, Serrana var. İki tane sedumu var, variegata ve bir tane de Black Prince'imiz var. Hemen bunu şöyle çekip hatta şuradan alayım. Ee, diğer sepeti rahat göstereyim arkadaşlar. Bu da Kaktüs Sukulent Diyarı arkadaşımızın sepeti. Crassula cordata, e, Sedum palmeri, aşk ağacı var. Bir, iki adet aşk sevda ağacı, aşk ağacı dediğimiz bitki. Sedum Joyce var. Crassula, pardon, e, Cremnosedum, Graptosedum, Vera Higgins. Şöyle bir krasulası var. İkinci bir Vera Higgins'imiz var. Cotyledon papillaris, Lilacina Pink. Şöyle bir sedumumuz var. Sedum Nussbaumerianum var. Onun sepetini de bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ee, ne kaldı şimdi? Evet, bir arkadaşımızın da Crispatbatisi var burada. O da sonuncusu. Ee, bu da arkadaşlar son bir tane kaldı satışta. Crassula cordata e, son bir tane satışta kaldı. Arkadaşlar sepetler böyle. E, kargoların bir kısmını Perşembe günü gönderdim. E, göndermediğim kargolar şu anda çekmiş olduklarım.
Evet, burada da Bilgecan arkadaşımızın sepeti var. E, Crassula cordata, Sedum palmeri, burada Serengeti, e, Topsitorve, Cotyledon popularis, e, Victor Hybrid, Serrana, Adromischus'un böyle koleksiyonluk bir türü var. E, Echeveria rosea var. Şurada e, burritomuz var. İki adet Sedum Vera Higgins'imiz var. Graptosedum, bir tane böyle krasulamız var. İki tane de bu şekilde yine graptomuz var. Bilgecan Hanım'ın da sepetini böyle de üstten göstermiş olayım. Hemen geldik bu tarafa. Fatma Öz arkadaşımızın e, sepetinde neler var hemen bakalım. Echeveria serrana'mız var. Bir tane küba kekiğimiz var. Bir tane polidonisimiz var. Bir tane de e, Sedum palmerimiz var. Bu da Fatma Hanım'ın sepeti. Evet, bu kimindi? Hemen bakıyorum. Sine Tutku. Sine Tutku'nun da bu bitkileri var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane e, Francesco Baldi Acaulisi var. Flat Variegata, e, Cimette, iki tane böyle Graptosu var. Bir tane böyle Pasifitumu var. E, Sine Tutku'nun çekiliş hediyesi Crispat Batimiz var. Echeveria Rosea var ve şurada iki tane daha Graptosu var. Bunlar da Tutku Hanım'ın bitkileri de bu şekilde arkadaşlar. Ee, önceki konuya tekrar değineceğim. Arkadaşlar ben bu şahsa daha önce de e, bitki göndermiştim. E, bir seferinde çok özel bir tür olan Echeveria Kante Türkiye'ye ilk girdiğinde on yedi santim saksının içinde bir kante gönderdim. üç yüz liraydı fiyatı. E, kante kırılmış olarak gitti. Kantenin ücretini üç yüz lirayı ben geri yatırdım. E, ürün bana iade oldu. Fakat geldiği zaman ürünün kargosunu açarken videosunu çektim ve e, paketin içinden boş saksı ve iki tane yaprak çıktı. Bunu da buradan belirteyim. Videosu hala bende duruyor. E, istersen paylaşırım ama paylaşmak istemiyorum. Gerçekten kimseyi rencide etmek istemiyorum ama benim de hakkımı kimseye yedirtmem. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum. Yani beni çok sessiz bulup da e, kandırabileceğini kimse zannetmesin. Gerçekten çok iyi bir yüreğim var, çok iyi bir kalbim var, insanlara karşı çok büyük bir sevgim var. Fakat bunun suistimal edilmesine kesinlikle izin vermeyeceğim, vermem arkadaşlar. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Kargoların bir kısmı perşembe günü çıktı. Bunlar pazartesi günü çıkacak arkadaşlar. Uzak aktarmalı olan kargoları göndermedim, pazartesiye bıraktım.
Dükkanın her tarafı böyle kargo dolu, karma karışığız. Bunları yapacağım inşallah, hayırlısıyla bitirip göndereceğim. E, hepinize tekrar sevgiler gönderiyorum. Bir dahaki canlı yayınımızda e, ağzımızın tadıyla buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.